Merhaba arkadaşlar, ben Tunahan. Minecraft oynuyoruz. Minecraft Mop Geçirmeyen İcatlar bölümüne, bölüm 2'ye hoş geldiniz. Evet, gördüğünüz gibi böyle bir ev yaptık gene. Yanımdaki malum şahısla. Evet, yaptık. Şimdi içine girelim ve yaratık çağırayım. Gene unutuyordum. Yaratık zombi alalım ya. Deneyler hep zombi olacak arkadaşlar. Zombi deneyi sizde olursa tabi. Şimdi game mode.
Örümcek geçiyor.
Sadece buradan örümcek geçer arkadaşlar. Bunu sakın unutmayın.
Bebek zombi dahi.
Game mode 0. Şimdi bir de gece yapalım. Gece de time set. Evet, gece yaptık arkadaşlar. Şimdi zombi çağıralım. Gel zombi. Ne oldu, gelemiyor mu? Evet, gördüğünüz gibi zombi gelemiyor. Kafasını kırdım. Gelemiyor bakın. Gel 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 dostum. Şşt. Şşt. Şşt.
Başka yaratıkla denesene. Enderman dene.
Enderman deneyemem oğlum. Şimdi game mode mu yapayım gene? Ya yapayım.
Evet. Büyük denemedim.
Şimdi game mode 1 yapalım. Ne yapalım Berkat?
Enderman.
Enderman mi?
Evet. Giremeyecek.
Evet, Enderman. Enderman çağırıyoruz arkadaşlar.
Bak çünkü bu.
Şimdi modumuzu ayarlayalım. Game mode 0. Gel Enderman. Pişt. Evet, gördüğünüz gibi ışınlandı, giremedi. <laughs> Çok iyi bu ya.
Duvarı koyuyorsun. Şey koy.
Bakın. Giremiyor. Nereye gitti lan?
Kaçıyor.
Aha, iki tane zombi. Gelemediler. İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar. Gelemediler. İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Abone ol.
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İyi günler, iyi oyunlar diliyorum.